Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için süt ve süt ürünlerini çekmek istedim. Bakalım indirimleri ve yeni fiyatları nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Aknas markasının tam yağlı tost peyniri var bu şekilde. Bunlar 500 gramlık. Fiyatları ise 75 lira. Binvezir markasının tam yağlı kaşar peyniri var bu şekilde. Bu da 500 gram, fiyatı 83 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Kaanlar markasının tost peyniri var. Bu da yarım yağlı 450 gramlık, fiyatı ise 64 lira 50 kuruş. Taze Kaan Bey taze kaşar peyniri var. Bu da 700 gramlık. Fiyatı ise 112 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ayça markasının bu şekilde taze kaşar peyniri var. Bu da bu şekilde 1 kilo, fiyatı 141 lira. Evet, Aknas markasının tam yağlı şu şekilde 1 kiloluk kaşar peyniri var. Bunun da fiyatı 142 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Güney markasının tam yağlı kaşar peyniri var. Bu şekilde bunlar da 1,5 kilo, fiyatı ise 195 lira. Evet, burada ise arpacı bes peynirleri var. Bu şekilde bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatı ise 149 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Kerem markasının bu şekilde kaymağı var. 200 milimlik, fiyatı ise 36 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar 200 gramlık pardon. Burada ise şöyle tereyağı var. Şu şekilde Pervin markası. Bunlar 250 gramlık tereyağları. Fiyatları 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Form markası, Dost markasının form peynirleri var. Bunlar da süzme peynir 500 gramlık, fiyatları ise 46 lira. Evet, burada ise Dost markasının bu şekilde süzme peyniri var. Bu da 500 gramlık, fiyatı 46 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Dost markasının bu şekilde süzme peyniri var. Bu da 1 kilo, fiyatı 89 lira 50 kuruş. Pervin markasının kozalak tereyağısı var bu şekilde. Evet, bunun da fiyatı 66 lira 350 gramlık. Evet, burada ise İskenderun Vakıfkebir geleneksel tereyağı var. Bu da 500 gramlık, fiyatı 107 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Pervin markasının tereyağı var. Bu şekilde bunlar da bu şekilde böyle 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 165 lira bir fiyatı var. Sek markasının 1 kiloluk böyle tereyağları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bunların da fiyatları 169 lira.
Evet, burada ise Dost markasının 200 milimlik kreması var. Fiyatı 24 lira 50 kuruş. Kerem markasının taze peyniri var. Bu şekilde 200 gramlık, fiyatı 24 lira 50 kuruş. Evet, Kerem markasının labne peyniri var. Bu da bu şekilde 300 gramlık, fiyat 32 lira 50 kuruş. Aknas markasının bu şekilde krem peyniri var. Fiyatı ise 42 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Aknas markasının cheddar peyniri, bu şekilde krem peyniri var. Evet, bunlar da 300 gramlık, fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Evet, 3 köşem eritme peyniri var. Bu da böyle 8 dilimli, fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. Tophane çubuk ve tophane peynirleri var. Bu şekilde Kerem markasının 250 gramlık, fiyatı ise 42 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Pınar markasının süzme peynirleri var. Bunlar da 750 gramlık, fiyatları ise 87 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Aknas markasının bu şekilde taze beyaz peyniri var. Bu şekilde fiyatı ise 74 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar 650 gramlık oluyor. Ekici markasının bu şekilde beyaz peyniri var. Bu da 1 kilo, fiyatı ise 105 lira. Aknas markasının 1 kiloluk beyaz peyniri var. Bu şekilde göstereyim. Fiyatları ise 95 lira. Evet, burada ise 750 gramlık Aknas markasının beyaz peyniri var. Fiyatı ise 75 lira arkadaşlar. Burada ise Binvezir taze kaşar peyniri var. Şu şekilde bunlar 225 gramlık, fiyatı ise 39 lira. Evet, burada ise Aknas gurme cheddar peyniri var. Bu şekilde dilimli. Bunlar 200 gramlık, fiyatı 49 lira 50 kuruş. Aknas markasının dilimli tost peyniri var. Her biri 250 gramlık, bu şekilde 500 gramlık, fiyatı ise 79 lira. Binvezir markasının bu şekilde eritme peyniri var. Bu da 500 gramlık, fiyatı ise 85 lira. Evet, burada ise Binvezir markasının 250 gramlık eritme peyniri var. Fiyatı ise 45 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Aknas markasının klasik inek peyniri var. Bu şekilde bu da 600 gramlık. Fiyatı ise 75 lira. Evet, Dost markasının çikolatalı sütü var. Bu şekilde 1 litrelik. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. Dost markasının bu şekilde günlük sütü var. Bunun da fiyatı 21 lira arkadaşlar. Evet, Dost markasının bu şekilde laktozsuz sütü var. 1 litrelik, fiyatı 21 lira. Burada ise Dost markasının devam sütleri var. Bunlar da 500 gramlık. Fiyatları ise Pardon 500 milimlik fiyatı 16 lira 25 kuruş. Altın Kılıç laktozsuz kefirler var. Fiyatı 26 lira 50 kuruş. Bunlar 1 litrelik oluyor. Bir de böyle Altın Kılıç sade kefir var. Bu da 1 litrelik, fiyatı 25 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Altın Kılıç bu şekilde kefir mixler var. Çilekli, böğürtlen, bir de muzlu olanlar var. Fiyatları ise 11 lira 75 kuruş. Bunlar 250 milimlik. Evet, burada ise Güney markasının lor peynirleri var. Bunlar yöreye göre değişiyor arkadaşlar. 500 gramlık fiyatı 24 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Binvezir markasının bu şekilde ezine peyniri var. Bu koyun peyniri, bir de böyle keçi peyniri var. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunlar şu anda indirimde 350 gramlık. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruştan 42 lira 25 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Binvezir olgunlaştırılmış tam yağlı inek peyniri var. Bu da 400 gramlık, fiyatı 55 liradan 52,5'a düşmüş. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Altın Kılıç peyniri var. Tam yağlı inek peyniri var. Bunun da fiyatı 75 lira. Burada ise kaşkaval peyniri var. Kaanlar markasının bu şekilde. Bunlar da 600 gramlık, fiyatı ise 105 lira. Burada ise aç bitir peynir çeşitleri var. Bu şekilde eritme peyniri, tel peynir, örgü peyniri bu şekilde 75 gramlık, fiyatları ise 17 lira. Evet, burada ise Peysan markasının Trakya eski kaşar peyniri var. Bu da 300 gramlık bu şekilde, fiyatları ise 57 lira 50 kuruştan 47 lira 25 kuruşa düşmüş. Bu şekilde eski kaşar peyniri Beysan'ın. Kolot peyniri var. Trabzon kolot peyniri Kebir markasının, bu şekilde göstereyim. Bunlar da 500 gramlık oluyor. Fiyatları ise 47 lira 50 kuruş. Evet, Aknas markasının tava peyniri var. Şu şekilde 750 gramlık, fiyatları ise 57 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Kaanlar markasının bu şekilde peyniri var. Beyaz peynir tam yağlı. Bu da 900 gramlık, fiyatı ise 99 lira. Evet, burada ise performans proteinli peynir var bu şekilde. Fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Dost markasının meyveli yoğurtları var. 500 gramlık, fiyatı 21 lira. Evet, burada ise Aknas Gurme var. Bunlar 3 farklı lezzet, 450 gramlık, fiyat ise 59 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Aknas çiftliğinin rende peyniri var. Bu da 200 gramlık, fiyatı 34 lira 50 kuruş. Aknas markasının mozzarella peyniri var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar 450 gramlık bu şekilde. Fiyatı ise 59 lira 50 kuruş. Evet, burada ise kolot peyniri var.
500 gramlık fiyatı 64 lira 50 kuruş. Burada ise Ekici markasının hellim peyniri var. 225 gramlık fiyatı 29 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Gültepe Antep peyniri var. Boza Ova. Bu da 450 gramlık fiyatı ise 66 lira. Evet, burada ise Dost markasının bu şekilde süzme peyniri var. Bu da 900 gramlık fiyatı 47 lira 50 kuruş. Dost markasının bu şekilde tava yoğurdu var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu da 1,5 kiloluk fiyatı 47 lira 50 kuruş. Dost markasının bu şekilde tam yağlı yoğurdu var. Bu da 500 gramlık fiyatı ise 13 lira 75 kuruş. Dost markasının bu şekilde tam yağlı yoğurdu var. Bu da 1,5 kilo fiyatı 35 lira. Evet, burada ise Dost markasının yarım yağlı yoğurdu var. Bu da 2,5 kilo fiyatı 49 lira 50 kuruş. Dost markasının bu şekilde yoğurdu var. Bu da tam yağlı. Fiyatı ise 69 lira 50 kuruş. Bunlar 3 kiloluk oluyor. Evet, Güney markasının yoğurtları var. Bunlar da 9 kilo yarım yağlı. Fiyatı 97 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Dost markasının bu şekilde ayranları var. Bunlar da 200 milimlik fiyatı ise 3,5 lira. Evet, burada ise Ekici markasının mavi küflü krem peyniri var. Bunlar da 200 gramlık fiyatı 26 lira 50 kuruş. Aknas gurme peyniri var. Bu şekilde tel dil örgü peynirleri var. Tam yağlı 250 gramlık fiyatı 36 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Aknas markasının gurme peynirleri var. Tulum peyniri. Bunlar da 250 gramlık fiyatı 34 lira 50 kuruş. Evet, burada ise kimyonlu bir de bu şekilde ithal peynirleri var arkadaşlar. Bunların da fiyatı 49 lira, her biri 150 gramlık. İçim markasının bu şekilde tereyağları var. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar da 500 evet bakalım 75 gramlık fiyatları ise 129 lira arkadaşlar. Evet, Pınar markasının üçlü avantajlı paketi labne peynirleri var. Bunların da fiyatı 52 lira 50 kuruş. Kerem markasının çilekli lablesi var. Fiyatı 19 lira 50 kuruş. Burada ise Gündoğdu tulum peynirleri var. Bunlar az tuzlu oluyor. 350 gramlık fiyatı 59 lira 50 kuruş. Profesyonellerin peyniri var. Gündoğdu markasının 600 gramlık kaşar peyniri var. Fiyatı ise 75 lira. Ünsal çeçil peynirleri var. Fiyat 37 lira 50 kuruş. Kaanlar markasının krem peyniri var. 350 gramlık fiyatı 39 lira 50 kuruş.
Evet, burada ise Dost markasının yağlı sütü var. Bu şekilde bunlar 1 kilo fiyatı 18 lira 50 kuruş. Torku markasının 1 litrelik sütü var. Fiyatı 21 lira. Evet, burada ise Dost markasının 1 litrelik yarım yağlı sütü var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatı 17 lira 50 kuruş. Pınar markasının bu şekilde 1 litrelik sütleri var. Fiyat 22 lira 50 kuruş. Dost markasının bu şekilde sütleri var. Bunlar 100 pardon 200 milimlik çilekli, muzlu ve kakaolu. Fiyatları ise 4 lira 75 kuruş. Evet, burada ise Hüp markasının, Dost markasının Hüp sütleri var. Bunlar da 5 lira 25 kuruş. Evet, bunlar da muzlu, çilekli ve kakaolu var bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.